Merhabalar arkadaşlar, iGamr kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda normal bir gameplay, yani oyunu oynayalım dedim. Yanımda Serhan yok, yani kendisi şu anda burada yok. O yüzden tek başıma bayağıdır da video paylaşamıyorduk. Ben de bir gameplay videosu yayınlayayım dedim. Ama gözlükler falan parlıyor, o yüzden kusura bakmayın. O zaman Ranked gireceğim. Bakalım, hem öğretici bir şeyler anlatmaya çalışayım, hem de bir oyun atmış olalım. Bir gameplay paylaşmış olalım. Çünkü hiç yapmadık daha. Birkaç gündür de aktif olarak paylaşım yapmaya çalışıyoruz ama yapamıyoruz. Yani sürekli bir aksilikler çıkıyor iş güç derken paylaşamıyoruz maalesef. Hatta bir güncelleme de gelmiş. Onu da test edemedim daha neredeyse. Bakalım. Hangi? Oregon haritası. Hostage. Defense. Operatörlerin de çok fazla yok ama Frost'u zaten çoğunlukla kullanıyorum. Frost ve Blackbeard zaten oyunu taşıyabilen iki tane ana karakterlerden biri. Frost'ta neresi olsun? Supply Room mu olsun acaba? Orayı seçelim. Takım, Rook, Jäger, Frost. Bakalım başka kim var? Castle güzel. Ya şu gözlüklerin parlaması falan maalesef yani ışıklandırmalardan dolayı parlıyorlar. Yani şöyle yapınca yani her türlü vuruyor yani.
You need to keep the hostage secure. Fortify the room.
Bakalım oyun nasıl olacak.
Take some trauma plates.
Ha, bakın buradan çok gelen oluyor. O yüzden ben çoğunlukla şuraya bir tane neydi? Welcome mat, yani kapandan koyuyorum. Bakalım. Armor'u unutmayalım tabii. Bazı kişiler unutuyor bu sefer armor, yani gerçekten oyun çevirebilen bir şey.
10 seconds remain. 5 seconds to insertion.
Bakalım bir tane şuraya koyalım. Yani gözükmeyen yerlere, göze çarpmayan yerlere koyarsanız çok daha rahat edersiniz. Hatta şurayı şöyle yapsak daha güzel olacak. Bu kalkanı koyduğunuzda abi arkasındaki kapan gözükmesi çok zor oluyor. Hatta şöyle yapabilirsem çok güzel olacak. Aynen. Buradan abi atlarsa direkt kapana düşecek. O açıdan çok güzel oluyor.
Şurayı kapatmışlar, güzel. Reinforcer'ı da koymadık arkadaş. Şu Reinforce olayına da çok tav oluyorum. Kendim de yapıyorum da bazen. Nereye koyalım? Orayı kapatmışlar. Biz de şurayı kapatalım ya. Karşı takımda ne var? Bir Twitch gözüküyor. Kill çok. Bu herifi bir yerden hatırlıyorum ama. Aldık. Bir şimdi gelecek buradan. Bakalım kim gelecek.
Enforcer, can you go away? 3 meters.
Bakalım. Arkadan geliyorlar. Abi her yere kalkan koymayın ya. Oo, geliyor buradan. Bir kişi. Flashlar flashlar. Bak tek yiyebileceğim galiba. Tek yiyebilirim. Tepe açılıyor, tepe açılıyor. Gelen yok sanırım ya. Buradan. Ama arkalayabilir bir kişi. Hadi hadi hadi. Kaç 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 kaç. İçeri. Buradan biri gelir mi acaba ya? Ha, bu tarafın her yerine kalkanı koymuşlar. Of. Gittiler vallahi tek tek. Bak, içeride Twitch'in drone'u var ama nerede? Hah, geliyor. Sesler gelmeye başladı. Bakacağız. Çok güzel. Birini aldık. Şimdi can alsa da. Ah, görmedim adamı ya.
Friendly, last operator standing.
Görmedim ama şu termite'i görmek de her zaman zorluk çekiyorum. Ha, mikrofon da bana doğru dönük değilmiş ya.
Sanırım bu roundu kaybettik. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Bu arada bunun oyun olduğunu da unutmamak gerekiyor. Çünkü gerçekten bazıları fena küfür ediyor ya. Yani yeri geldiğinde bizim de ettiğimiz oldu belki ama yani çok fazla ediyor.
Op 4 has 20 on the hostage.
Canı az kalmış adamın ya. Kesin.
15 seconds.
Ah, 15 saniye. Ah. Olsun.
All friendlies were eliminated. Mission failure.
Olsun. Sağlık olsun dediğimiz gibi. Ama eğimi de düzgün tutturamamış zaten. Olsun bakalım. Blackbeard'ı alabilecek miyiz? Atakta da öyle çok fazla bir karakterim yok ama çoğunlukla Blackbeard'ı zaten bırakıyorlar. Ben de Blackbeard tercih ediyorum. Blackbeard'ın tanıtımını yaptık. Fuse'un tanıtımını yaptık. Frost'u yapacaktım. Frost'u yapamadım. Hala yapamadım. Bir türlü nasip olmadı. Bakalım. Yani güncellemenin de hatta bakayım. Aynen, güncellemenin falan da galiba notlarını almıştım. Tam video çekeceğim sıra gitti. Yani işim çıktı, bir şeyler oldu.
Need to locate the hostage.
Bazen evdeki hesap çarşıya uymuyor diyorlar ya, aynı o misal. Bakalım. Aynı yerdeler.
Confirmed. The hostage has been located.
Aynı yerdeler. Bakalım ben oradan girebilecek miyim? Ben çünkü bu tarafa arkadan girmeyi tercih ediyorum. Bakalım çıkabilirsem çok güzel olur. Geri diyelim.
10 seconds.
Bakalım nereden? Hop. Tamam, burayı seçtik.
5 seconds before insertion. Hostage in sight.
Buradan gireceğim. Bakalım istediğimizi yapabilecek miyiz? Bu tarafı çok fazla. Abi özellikle unutmayın, drone'unuzu saklayın. Bakıyorum. Bakalım yine. Dikkatli girmek her zaman iyidir abi. Çünkü Frost özellikle buraya bir yere kapan koydu ama nereye koydu? Evet, bakın orada galiba geliyor abi. Evet, geliyor bir kişi. Aa.
Bir kişiyi aldık. Çok güzel. Çok güzel. Temiz aldık. Termite da burada. Oh, oh, herkes buradan gelmiş. Sıkıntı çıkacak. Problem büyük. Problem büyük. Hop hop hop. Kaç kaç kaç. Frost aldım. Bak bak bak. Abi şimdi vuracaklar. Bu sefer hem ben hem...
Both right.
Bakalım C4 atacaklar mı?
There, yes.
Oo, vuramadık. Rifle shot sağ olsun. En azından damage yemedik. Ama vurulacağız gibi geliyor orada. Bakalım Pulse, Rook kalmış. Şurada arkadaşımız. Of! Of! Çok güzeldi be. Buradan aslında ikisini çıkartırız ama çıkartmayacak gibi kafasını fazla. Abi headshot'a çalışmak çok önemli ya. Ama işte
Op 4 last operator standing.
evet bak gölge gözüktü abi. Kim öldü? Hop, çok güzel.
Op 4 neutralized.
Ellerimize sağlık.
Mission successful.
Böyle, o gördün değil mi o hani pulse'u? Sen gördün en azından. Çünkü Serhan'a göstersem inanmayacak böyle bir şey olduğuna. Serhan mı desem ne desem. Defans gel. Defans heh, seçtik bak bir lag girdi. 1-1 gidiyor şu an. Uzayacak mı bakalım. Kitchen. Supply. Neresini seçsek acaba? Supply'yi mi seçsek? Supply de onlar da koruyamadı. Meeting. Nere oluyordu? Kitchen mi seçsek ya? Abi Supply'yi seçtiler, yapacak bir şey yok. Ya bu benim ilk videom. Yani gameplay olan ilk videom. O yüzden yanlışlarım olursa affola.
To protect the hostage, secure the room.
Kusura bakmayın. Yine aynı dediğim şekilde şuraya kalkanımızı koyalım. Yani bakalım sağdan soldan bir görüş yok. Gördünüz az önce oradan Rook diyorum. Kapkanı aldım.
The hostage location is compromised. Get ready.
Yani abi Aman aman. Vallahi kalkanlar gidiyor. Kalkanlardan içlikler. Bunu yaptık. Şuraya koyalım da.
10 seconds. 5 seconds to insertion.
Şurayı bir kapatalım abi.
Op 4 has eyes on the hostage.
İçeriye girecekler bunlar. Belli ettiler kendilerini. Buradan. Şuraya koyalım bir tane. Bir de az önce şuraya girmişti değil mi? Nereye koyalım? Şöyle koyalım abi.
Laying out the welcome mat.
Buradan bizim taktiği kullanacaklar gibi hissediyorum da ben. O koymuşlar. Reinforce'ları. Şuraya yerleştirdim bir tane. Reinforce'ları unutmayın bir kere. Onu bir söyleyeyim. Yani gerçekten ben de bazen en son koyuyorum ama bazen de unutabiliyorum. Unutmamanız en iyisi. Şuraya nereye açıyor? Aman aman aman. Şuraya baksak mı ya? Bakayım kimse gelmiyor galiba buradan. Çoktan gelmişti yoksa. Aman abi bir kişi de doktor mu alsa ya? Bak atladı biri. Atladı biri. Buradan kimse gelmiyor. Bir de abi şöyle köşelerden bakarken birazcık hareketli olursan o senin için bir artı olur. Çünkü neydi onun adı? Nasıl denir ya? Hareketli olursan, biraz daha aktif olursan vurulma şansın küçük de olsa bir ihtimal düşebiliyor. Hareketli hedefe. Hadi bak. Arkamız mı açıldı? Vallahi geliyorlar. Buradan geliyor bir kişi. Hop, ne oluyor? Heyecan olunca işte böyle oluyor. Orada bir kişi var mı? Vallahi heyecandan kendi adamımızı vurduk. Bakalım. Tamam. Of. Ölüyorduk vallahi.
Şuraya geçelim, şuraya geçelim. Alacak yoksa o yukarıya dolanıyor şu an belki. Gelecek o adam, bakacak. Şuraya bir kaçalım biz. Nereye gittim lan ben böyle? <laughs> Geliyor bir kişi. Geliyor, geliyor, geliyor. Hop içeri. İçeriye mi girmiş o? Ölmeyelim, ölmeyelim. Bak güzel gidiyoruz. Ölmeyelim. Ölmeyelim. Çok kötü, çok kötü. Bende de biraz sabırsızlık var ama ne kadar sabırsız olmazsanız abi o kadar iyi sizin için.
Op 4, last stop standing.
Çok güzel, çok güzel ya. Kim öldü?
Ash is low.
Eş kaldı. Eş kaldı. Onu da biz alsak. Bir kili de biz kapatsak. Çok güzel, çok güzel.
Op 4 eliminated. Mission successful.
Nice. Valla güzel oldu bu. En azından bir ranked maç alalım. Çünkü son zamanlarda iyice kaybetmeye başladım yani. Bakalım ne alalım? Bu sefer farklı birini mi alsak? Ne vardı? Hostage'di. Hostage ise ya, Sledge mi alsak? Ama Sledge'de ne kadar etkili oluruz? Ya, alalım biz Blackbeard'ımızı. Maçımızı kazanalım değil mi? En güzel. Bakayım. Nerede başladık? Bunlar altı alabilirler mi acaba yine? Alabilir de. Alır mı? Düşünmek lazım. Seç seç. Şurayı seç ya. Street'ten başlayalım. En azından alt tarafa yakın olur.
Need to locate the hostage.
Bakıyoruz. Abi şu üst taraf çok sakat bir yer. Bakalım buradalar mı? Değillermiş. Oynaya oynaya zaten artık belli bir zaman sonra haritaların yerlerini ezberlemeye başlıyorsunuz. Alt tarafta mı? Evet, alt tarafta galiba. Şöyle kaçırsana. Kaçamadık. Alt taraftalar. Sabri. Böyle yerini belirtin ki hop hop hop.
10 seconds before insertion.
Şurada başlayalım biz yine en güzeli.
5 seconds to insertion.
Bakalım. Biri gelecek mi benden?
Hostage location is unknown.
Termite geldi.
Operation is still a go.
Gidelim bakalım. %90 ihtimalle şimdi burayı bir kapatmışlardır. Kapatma da değil yani. Bir kişi vardır orada abi. Dikkatli git. Frost, Frost dışarıda, Frost. Bakalım Frost kesiyor mu orayı hala?
Two there.
Sakat bir durum abi. Şöyle bir... Lan! Arkadaş ya. Drone gitti. Drone gitti. Aa, burayı da kapatmamışlar. Bak öleceğiz. Bu sefer öleceğim hissediyorum. Bu sefer Frost sağ tarafta. Hop hop kaçamadık. Ah. Hadi be. Hadi yavrum. Aa, burada da yapma ya. Güzel aldık. Ama düşünemedik orada çıkacağını. Bakalım şöyle bir gidelim yavaştan. Of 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 of. Of of of. Abi buradan bakacak işte bir kişi şimdi.
1 OpFor remaining.
Of çok güzel aldık be. Buradaki ölmüş.
Pulse tower.
Evet bu sefer o Pulse var abi. Arkadan geliyor ses.
Hostage secured. Initiate extraction.
Ah. Ne yapacak bir şey yok. 20 can kalmış zaten.
Hostage in sight.
Olsun, güzel kazandık.
Extraction successful. Good work.
İyi kazandık. Bakalım kaç kişi aldık. Buradan 2 kişiyi çıkarttık galiba aradan. Aynen. Hipfire'lara da önem verin. Hipfire'lar çok önemli. Gerçekten. Yani match point. Bakalım. Defans. Frost mu alayım? Bu sefer kapanlar çok da işe yaramadı ama. Doktor çok işe yarayacak gibi. Buradan. Maalesef. Alalım Frost ya da bu sefer doktor alalım. En azından düşen arkadaşlarımız olursa. Ama kitchen diyorlar ya. Frost alalım, Frost. Bir sonraki videoda bir farklı gideriz. Veya oynadıklarıma göre bir bakarız.
You need to protect the hostage. Secure the room.
Bakalım bakalım. Abi burası da çok ilginç bir yer ya. Güzel oluyor ama bu bölüm güzel ama bir de sürekli ekrana bakıyorum ya.
The hostage location is compromised. Get ready.
Bir kamerayla ekranı karıştırıyorum.
Şuraya bir tane koyalım abi. Dediğim gibi görünmeyen yerlere koyarsan daha rahat edersin. Daha çok rahat edersin. Yani rahatlığından da ziyade bakın kapatmışlar mı? Evet, kapatmış.
10 seconds remaining.
Rahatlığından da ziyade bu sefer adam da göremiyor abi. Adam da göremediği için bu sefer sen kapanları kapılma ihtimalleri daha fazla oluyor.
5 seconds left. Op 4 has a 20 on the hostage.
Şuraya bir reinforce koyalım. Rahat rahat göremesinler. Ama dediğim gibi kusura bakmayın, ilk video denemem. Yani en azından şu göz parlaklığı birazcık sıkıntı. Bunu biliyorum. Bak şuradan gelebilir abi. Bunu da gözükmesin ki kapının altından vuramasın. En azından ben öyle yapıyorum. Siz de öyle yaparsanız daha iyi olur. Of. Arkadaş ya. Alamadık. Üstüne bir de vurulduk. Bakalım. Bir kameraya bakalım ya. Oo, 6 tane kamerayı almışlar abi. Nereden geliyorsunuz arkadaş öyle? Gümleyeceğim gibi geliyor ama bana bu roundda. Bakalım. Hala biri oradan bakıyor. O Sledge galiba. Hadi Sledge. Bak geliyor. Sesler var abi. Evet abi. Şu anda yerimi gördü. Yerimi gördü. Bir farklı bir yere geçsem iyi olacak. İyi olacak. Hop abi. Kap. Ah arkadan ya. Arkadan ya. Hadi gir içeri. Gir içeri yavrum.
Wait, make my.
Wait, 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 wait. Hadi bakalım. Beklemedeyiz. Ama görürlerse. Hadi hadi hadi. Varsa koçsun be.
Op 4, last operator standing.
Koçsun be. Hadi hadi hadi. Bakalım. Olsun olsun. Olsun, güzel gidiyoruz şu an. Bunu da koyalım. Bari. Bekle abi. Hiç problem değil. Hiç problem değil. Birden korktum. Video durdu sandım yani. <laughs> Şuradaki. Yok, vururdu şimdi.
Riske girmeye gerek yok bir kere. Yani adam zaten girecek. Bir kişi kaldı Pincho'da. Bekle. Senin acelen yok. Onun da yok. Yani sen kazanmayı oynuyorsun. O dakika azaldıkça daha çok tribe girecek. Keşke şuraya kalkan çekebilseydim ya. Şöyle atsam. Bakalım. Kaç dakika olmuş? 24 dakika olmuş. Bayağı çekmişiz ya. Bekle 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 ya. Hadi bakalım. Kaldı kaç saniye? 25 saniye kaldı abi. Zaten 25 saniye. Bakalım. Şu kapıdan gelirse en azından indiririz abi. Geliyor geliyor geliyor.
Down to 15 seconds. Time expires in 10 seconds.
Bakalım. Hadi hadi hadi.
5 seconds to go. Op 4 eliminated.
Hop mis.
Mission successful.
Elimizden çıktı. Bunu da kıralım. Bunu da kıralım. Bunu da kıralım. Güzel bir galibiyet aldık. En azından ben öyle düşünüyorum. Umarım hem dinlerken eğlenmişsinizdir. Ki ben sanmıyorum yani. İlk videoda çok iyi olduğumu düşünmüyorum şu anda ama ilerleyen videolarda inşallah daha iyi olacağız. MVP Lars olmuş. Bakalım. Kaç atlayabildik mi? Aa, az kalmış. 76 level alıyoruz. Bakalım. İnşallah eğlendirebilmişimdir. İzlettirebilmişimdir. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın kanalımıza. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.